Herkese merhaba arkadaşlar. Nana, Yusuf zarar gördüğü için kendini suçlayacak. İdris, Nana'ya tarafını seçmesini söyledi. Nana tarafının belli olduğunu, sadece doğruyu izleyeceğini söyledi. İdris Nana'yı tehdit etmek için konağa bir kadın gönderecek. Bu kadın İdris'in Yaman'ın şirketine soktuğu bir ajanı olacak. İdris'in niyeti Nana'yı tehdit edip istediği gibi hareket ettirmek. Ama Nana yine doğru bildiğinden vazgeçmek istemeyecek. Nana'yı baş etmek İdris için kolay olmayacak. Yaman artık gözlerini açsın. Gerçek düşmanının İdris olduğunu öğrensin. Araştırma işini Nedim'e bırakmasın. Nana ve Yaman İdris'in hak ettiği cezayı çekmesini sağlasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yusuf ve Nana bahçede çiçeklerle ilgilenecek. Nana Yusuf'tan Ziya hakkında bazı şeyler öğrenmeye çalışacak. Konağa Çalışma Bakanlığı'ndan bazı belgeler gelecek ama Aynur bu belgeleri Yaman'a vermeyecek. Aynur aslında her şeyi karıştırıyor. Aynur'un niyeti Nana'nın sınır dışı edilmesi olacak. Aynur'un planı maalesef ters tepecek. Yaman Nana'nın Yusuf için çok önemli olduğunu biliyor. Nana neredeyse Yusuf için gerçekten vazgeçilmez oldu. Yaman Nana'nın gitmesine engel olmak için Nana ile evlenmek isteyebilir. Nana bu fikre önce sıcak bakmayacak. Ama Nana intikam almak için konakta kalabilmesi gerektiğini biliyor. Bu nedenle Nana belki de bu teklifi kabul etmek zorunda kalacak. Bizler bunu zaten geçen hafta tahmin etmiştik. Sizler hatırlayacaksınız. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.